Lütfen durur musunuz? Lütfen durur musunuz?
Aleykümselam. Ben Muhtar Murtaza. Bu da çocuklarımın anası Filiza. Mevzu nedir?
Ah Murtaza Bey, biz e, ailece Antalya'ya tatile gidiyorduk. M kayışı koptu.
V kayışı.
V kayışı koptu. İşte ne fark eder Sıtkı? <laughs> Ay vallahi yolumuz yarıda, hevesimiz kursağımızda kaldı. Kısacası böylece ortada kaldık yani.
Hemşerim vallahi niye güldüğünü anlamadım ama zor durumdayız. Bize acil bir tamirci lazım.
Tamam tamam. E, kadınlar çocuklar atlasın traktöre. Biz de karavanı traktörün kıçına bağlayalım. Yaşar Usta'ya gidiverem.
Heh, yaşa.
E tamam. Hadi geçin yavrum traktöre.
Tamam. Ee, şey tamam.
Sende halat var mı muhtar?
Çantamı alayım, çantamı alayım. Bir dakika.
Hadi bakayım.
Allah'ım ilk defa traktöre biniyorum ya. Aşırı yerel bir duygu.
Kızımız turist galiba.
Turist değil abla. Melankolik.
Olsun. Müslüman, Katolik, melankolik. Ne olacak canım? Hepsi insan.
Abi yardım edecek miyim? Hani karavan sizin, biz size yardım ediyoruz ya. O bakımdan diyorum yani. Oldu kadar gari. Vitesi boşalt. Hadi bakayım, boşalt. Yaşar Usta ilk bakışta anlar sorunun niye olduğunu.
Karavan bu. Anlıyorum.
Allah kabul etsin Sıtkı. Karavan olduğunu yeni anladı. Arızayı tespit edip bize teslim etmesine ömrümüz yeter mi ben hiç bilmiyorum. Ay, ay. Ay daldım oturdum, kim bilir en son ne zaman temizlendi burası.
En son ne zaman? Hiç.
Nasıl yani?
Sen bu karavanı üç güne bilemedim beş güne hazır bil.
Ne? Üç güne beş güne mi? Sıçtık Türkan.
E buranın adı Yavaşlar Köyü.
Ustam yapma ne olursun. Bak Antalya'ya tatile gidiyoruz. Yani her şey dahil şeyine bir ton para verdim ben. Kurban olayım ustam, şu bizim arabayı bu akşama yetiştir be. Nerede yatacağız, nerede kalkacağız, ne yiyip ne içeceğiz? Çoluk çocuk vallahi perişan oluruz.
Olur mu öyle şey Sıtkı Baba? Tanrı misafirisiniz siz. Perişanlık yok. Kalacak yerimiz de paylaşacak ekmeğimiz de var çok şükür.
Allah razı olsun muhtarım, sağ olasın.
O zaman traktörden gidelim gari.
Bavulları da alalım. Ali yardım edin bize oğlum.
Ne ne yaptı? Ne o traktörle mi gideceğiz?
Sade.
Ha. Hadi.
Hadi bakayım. Hadi. Efendim buyursunlar, buyursunlar. İşte burası da bizim fakirhane. Ee, ne demişler? İki gönül bir olunca samanlık seyran olurmuş.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Adamlar bizi samanlığa dağıtıyorlar. E, ne yapacağız? Allah büyük diyeceğiz.
Keşke komik olsan Sıtkı.
Aslında siz buyurun evde yatın. Biz samanlıkta yatacağız diyecektik ama ayıp olur da kabul etmezsiniz diye sizi buraya ayarlayalım dedik. E hadi buyurun. Dinlenin sonra sofraya bekliyoruz.
Tamam muhtarım. Beş dakikaya kadar geliyoruz.
Nereye geliyoruz beş dakikaya? Nereye geliyoruz? Kirpas içindeyiz. Nereye geliyoruz? Ulan nereye geliyoruz beş dakikaya? Nereye geliyoruz beş dakikaya? Ne? Sağ olasın, sağ olasın. Hadi biz bir kendi kendimize üstümüzü başımızı hadi. Bak Sıtkı. Git bir yerlerden çamaşır suyu, maşır suyu bir şeyler al. Allah aşkına bir toz bezi al, ıslak mendil al, ıslak havlu al. Ne olur dokunamıyorum ben hiçbir yere.
Tamam Türkan'cığım, sakin ol. Şöyle hayırlısıyla bir yerleşelim. Gideceğim, ne istiyorsan alacağım. Sanki şehrin göbeğinde oturuyoruz. Etrafımızda da alışveriş merkezleri var arasını satayım ya.
Anne, priz nerede görüyor musun?
Her yer priz yavrum. Sen görmüyor musun? Kız ne arıyorsun priz burada? Ne prizi? Şu hale bak. Ay vallahi fena oluyorum ben. Fena ay. Ay bu ne? Ay Sıtkı. Görüyor musun şunu? Ay Sıtkı. Kolonya getirin vallahi ben fenalaşıyorum.
Aman, aman, aman Türkan'ım.
Kolonya getirin.
Türkan'ım gitme. Gitme, bizimle kal Türkan'ım. Bak sana söz veriyorum. Yemekten sonra temizleyeceğiz buraları. Eğer şimdi öyle bir şey yaparsak insanlara ayıp olur. Onları hor görüyoruz, küçük görüyoruz gibi anlarlar. Yapma aşkım, gitme aşkım. Yapma aşkım, bırakma bizi.
Aşkım mı dedin sen bana?
Evet anne, aşkım dedi. Ya bak iletişim kopukluğumuz geçiyor galiba. Ay yeniden aile mi oluyoruz?
Sıtkı ağlıyor musun?
Yo, gözüme saman kaçtı da.
Ay, ay bak bak bir geliyor bir gidiyor. Ay yeter kızım yeter, yıkadın yeter, yıkama. Yıkama yeter mi? Çekilin bir kuruyayım, çekilin. Çekilin bir kuruyayım, çekilin. Ay. Hastaneden beri ilk defa oluyor Sıtkı. Hastaneden beri ilk defa oluyor. Bir daha hastaneye hastaneye gitmeyelim Allah aşkına. Buralarda hastanede yoktur. Ha nereye götürdüler beni artık ebe mebe bakar bana. Ay.
Filiz abi, bıkmış da şimdi bunlar masadan sandalyeden.
Hı.
Sene zahmet yer sofrası grubu etsin ya. Bahçede bahçede yiyelim. Ayakla toprağa değsin zavallı. Hasretli bu şeyler şimdi kırsal şeyler.
Aferin lan muhtar. Doğru diyorsun vallahi. Seviyorum lan seni. Sene zahmet şunları aşağı götürüver bari. Heh, hadi.
Ulan bir an hakikaten seviyorsun sandım da. Elime veriverdin gene tepsiyi.
E ne olacak? Seviyorum, seviyorum. Hadi, hadi seviyorum.
He, seviyorum. Seviyorum.
Hadi.
Yalandan seviyorum.
Yavaş götür.
Safım ben saf.
Seviyorum, seviyorum. Hadi. He. Hı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizin gibi İstanbul'u bir aile ağırlamaktan pek çok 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 şeref duyuyoruz.
Ay sofra yerde. Her taraf tozdur şimdi. Tabak yok, peçete zaten yok.
Efendim çocuklarımız Şerife ve Salim.
Ay ne zahmetler ettiniz. Bizim için böyle güzel sofralar hazırladınız. Tokuz biz.
Aa, ama yalan söyleme. Açsınız, yoldan geliyorsunuz.
Evet açız. Niye böyle bir yalan söyledim şu anda ben de bilmiyorum.
E o zaman hadi bakayım. Soğumadan alın gari.
Hadi buyurun, hadi geç kızım sen geç.
Hadi.
Kenemene var mıdır acaba burada? Allah'tan böcek ilacımı aldım yanıma. Aynı tencereden mi yiyeceğiz? Neyse artık kapa gözünü dal Türkan. Ben çok çok almayayım ben. Pek güzel.
Afiyet olsun.
Turşuyu da sen yapıyorsun herhalde değil mi?
He vallahi ama ben yaptım kendi el cihazlarımla.
Sirkesini bol tutaydın bari. Mikrobu da alır hem. Oh maşallah Sıtkı.
Haydi afiyet olsun. Ee, çocuğum, yo, yo, ayran. Ha? Ha, biraz daha biraz.
Vallahi biz de yorgunluktan eh, pok gibi hissediyorum şu anda kendimi. Değil mi?
Sağ ol, sağ ol Sıtkı. Evet. Bu da herhalde bu şekil değil mi? Ye- yeniyor. Isıraraktan mı? Isırarak.
Elma gibi.
Çok güzel, çok güzel. Yeriz, yeriz. Bunu da yeriz yemekten sonra. Sıtkı biber al. Biber pek seversin. Bak acı biber. Güzel.
Acısı çok.
Ha. Ha.
Sıtkı Baba.
Oh, oh. Oh, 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 oh.
Götür götür ayran götür.
Oh, hadi bakalım. Ayran da pek güzel olmuş. Ben ayranla doydum vallahi. Sıtkı, hadi çık artık. Altıma yapacağım şimdi, rezil olacağız millete.
Türkan dur. Şu anda en heyecanlı yerindeyim. Konsantremi bozma benim.
Ay. Ay.
Türkan'ım istersen hemen girme. Birkaç dakika bekle. Şuurunu kaybedersin. Adını bile hatırlayamazsın vallahi.
Ay sus. Ay yok. Ay yok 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 yok. Ay Allah'ım ne yapayım ben, nerelere gideyim? Ne yapayım ben, nerelere gideyim?
İşte Sıtkı Baba. Bizim köy böyle. Dedelerimiz zamanında yokuşun dibine yapmışlar. Biraz yürüyorsun değil mi?
Selamun aleyküm.
Ama maksat spor olsun gari. Ona koşmadan düşecek. Bu da bizim Onur. Hasibe'nin oğlu.
Muhtar maşallah her yer çok güzel ya.
Oh, köy havası ciğerlerini çek Sıtkı Baba.
Vallahi billahi. Vay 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 muhtar bu ne ya? Cafer'in yeri. Berber, dişçi, terzi, çıkıkçı, okuma, üfleme, sünnetçi. <laughs> Ya bir adama bu kadar yetki verilir mi? Yorulur ya.
Sorma Sıtkı Baba, sorma. Derdimiz daha büyük. Bütün köyü kökünden satacak bu namussuz.
<laughs> Babamızın hayrına satmayacağız elbet. Karşılığında çok para alacağız. Zengin olacağız muhtar, zengin.
Hadi lan, yürü Sıtkı Baba.
<laughs>
Para için doğduğu toprağı satan nelerini satmaz ki Cafer?
Ulan vizyonsuz muhtar. Köyü de kendin gibi geri kafalı yaptın. Senin değişme zamanın geldi de geçiyor bile. Gel gel kaçma gel.
Ne kaçacağım lan senden? Senden kaçan senin gibi olsun gari.
Küçükken de hep böyleydin, hep kaçak küçek. Gel gel kaçma gel.
Çay içeceğimiz Sıtkı Baba.
İçerim vallahi.
Muzaffer abi bize iki çay ver bakayım.
Çaylar üç oldu.
Sen davet edildin mi oturuyorsun Musa'ya?
Davet istedin mi acaba?
Beyler beyler Allah aşkına yapmayın. Sakin olun. Aynı köyde yaşayan insanlarsınız. Yarın yine yüz yüze bakacaksınız muhtar.
Şeytan görsün bunun yüzünü diyeceğim ama şeytana yazık.
Tövbe tövbe. Peki mesele nedir arkadaş?
Milletin kafasını bulandırıyor bu namussuz. Bütün zeytinlikleri satlayacak.
Vallahi billahi Cevdet Bey, sen eğer benim zeytinliklerimi güzel bir fiyata alıp bir de üstüne diğer köylülerin zeytinliklerinden bana komisyon verirsen bütün köyü tapusuyla beraber senin ayağına getiririm. O yasa bir gün çıkacak.
Ha şöyle ya. Kafası çalışan adamı seviyorum ben Cafer. Büyük işler yapacağız seninle, büyük.
Ayıptır söylemesi o meşhur köylü kurnazı ben oluyorum da. <laughs>
Belli, belli.
Bu köydeki insanlar rüyalarında göremeyeceği parayı kazandıracağım ben muhtar.
Oğlum parayla aklını bozan sensin. Vatandaş halinden memnun. Niye milletin kafasını bulandırıyor? Öteki tarafta çok parası olan az yenecek diye bir şey yok. Yanacaksın kavrulacaksın gari. Günah sokma kendini. İndiremiyorum. İndirmiyorum lan. Ben niye vuruyorsun?
Vursam ne olacak? Yap, yap, Allah aşkına, Allah aşkına.
Lan O kürdan var ya, senin gözüne sokarım o kürdanı.
Otur, otur.
Oturmuyorum lan.
Ya Allah aşkına yapmayın, Allah aşkına yapmayın muhtarım.
Oturmuyorum.
Ne olur.
Oturmuyorum lan. Oturmuyorum.
Ay niye beni böyle baş köşeye oturttunuz ayol?
Türkan aba, biz de senin gibi şehirli garlara benzemek istiyoruz.
E, hazır böyle bir fırsat varken arkadaşları da çağırıverem dedim ha.
Ay, ay vallahi. Ay kara tahtalar falan da hazırlamış. Ay çok güzelmiş ya. E, tamam peki. Hadi bakayım. Tamam. Tebeşir var burada. Ha. Tamam. O zaman önce senin dediğin gibi e, kendimize karı değil kadın diyerek işe başlıyoruz. Ne diyoruz kendimize? Kadın diyoruz. Ne diyecekmişiz? Kadın.
Kadın.
Kadın. Yani karı demiyoruz. Ne demiyoruz?
Karı.
Çünkü biz kendimize saygı duyalım ki başkaları da bize saygı duysun. Ve aynanın karşısına geçip kendimize şu soruyu soruyoruz. İstediğimiz hayatı yaşayabiliyor muyuz?
Oho, saygı ne demekmiş Türkan aba? Bizim evde merhaba bile bayramdan bayrama. Vallahi çocuklar evde birbirleriyle göz göze gelince ne diyeceğini bilemiyorlar.
Ama hayatım önce söz istemen lazım. Güzel söyledim bu lafı ama. Peki, istediğimiz hayatı yaşayabilmek için önce gerekli ortamı hazırlamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Kişisel bakımımıza dikkat etmemiz lazım. Hanımlığımıza, kadınlığımıza, hijyenimize, neyimize?
Hijyen.
Hijyenimize ve kendimize dışarıdan bakabilmemiz lazım. Kendi aranda konuşma.
Oh.
Ama olmuyor, olmuyor.
Anne. Kesin bir şey oldu. Konuşsan ya oğlum. Ne oldu lan? Konuş diyorum sana. Konuş. Gene takıldı bu çocuk.
Dur bakayım dur. Çocuğum bir nefes al önce, bir nefes al. Ha konuş şimdi.
Babamla Cafer zeytinlik yüzünden meydanda birbirlerine girdiler anne. Kavga çıktı. Olaylar olaylar.
Ay.
Ne zeytinyağı ayol, ne diyor bu?
Ya Cafer diye şerefsiz bir köylü kurnazı var. E, zeytinliklerimizi sattır, bina diktireceğimiş buralar.
Ayol bir zeytin ağacı kaç yılda yetişiyor haberi var mı bunun? Yürüyün arkadaşlar, ben okulda Çevre ve Temizlik Bakanıydım. Bunların yanına bırakmayacağız bunu. Yürüyün gidiyoruz. Yürüyün. Yürü. Yürü.
Bu böyle gitmez hala. Şu gaydırı kutba muhtarın aklına uydukça ölürken aç gideceğiz vallahi.
Senin aklına uyarlarsa da vicdan kaybından gidecekler vicdan.
İndir lan.
Sen ne lan?
Ya bir dakika be kardeşim, arada kaldık dayağı biz yiyoruz ya.
Muhtar doğru söylüyor. O zeytinlikler dedelerimizden miras. Sattırtmayız.
Gerizekalı Süleyman. Dedelerimizin bıraktığını bir ileriye taşıyoruz işte. Zenginleşeceğiz oğlum, zenginleşeceğiz. Kötü bir şey yok ki bunda. Hem ne demişler? Zenginden, sıcaktan zarar gelmez.
Tüh seni.
Vallahi muhtar bu beni inandırdı. İyi bir teklif gelirse ben satarım arazimi.
Aferin lan Süleyman.
Ulan Süleyman bir otuz saniye düşüneydin ya la. Hemen sattın gitti. Kör Musa'nın ipiyle kuyuya indir mi hiç? Oha deyiverdi adama. Oha!
Zeytinliği peşkeş çekmeye utanmıyor musun bakayım sen?
Ben çekmiyorum abla, o çekiyor.
Zeytinlikleri peşkeş çekmeye utanmıyor musun sen?
Aman aman Türkan ne yapıyorsun Allah aşkına, delirdin mi ya? Sana ne zeytinden zeytinlikten? Kimin gazına geldin? Ne ara gaza geldin?
Sıtkı Allah aşkına biraz duyarlı ol. Sabahları kahvaltıda ekmekle peynirle duvarları mı kemiriyoruz biz? Salataya zeytinyağı diye motor yağı mı koyuyoruz?
Duy bunları gari, duyuyorsun değil mi?
Lütfen artık bu sadece bu köyün meselesi değil, memleket meselesi. Zeytin bizim canımız, feda olsun kanımız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o köy işte bu köy. Yavaşlar Köyü. Zeytinliklerin imara açılması meselesi yüzünden burada da gerginlik yavaş yavaş büyüyor. Kendisi annem diye demiyorum ama burada gerçekten çok ilginç bir direnişçi var artık. Gerçek bir zeytin sevdalısı.
Zeytinliği kesenin!
Aman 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 aman. Aman slogan yok, slogan yok. Oralara girme, çıkamayız. Kurban olurum Türkan'ım, kurban olurum.
Ah, komünistler de geldi, panayıra döndü ortalık. Provokör müsünüz bacım sen?
Ne biçim konuşuyorsun lan karımla? Düzgün konuş.
Tam arkasında da benim canım babam cesur yürek Sıtkı Mutlu.
Allah Allah, onlar tanı misafir Cafer.
Allah kitabı bu işe karıştırma muhtar. Düpedüz apaçık illegal komünist bunlar. Köyümüzü karıştırma, huzurumuzu bozmaya gelmişler. Dış mihrakla.
Sensin ulan dış mihrak. Hormonlu tohum, şuursuz köylü kurnazı seni.
Vallahi bizim örf ve adetlerimize göre bir kadın kıyısında kocası varken böyle konuşmaz. Elin adamına gider yapmaz. Sıtkı Bey. Sıtkı Bey. Sıtkı Hanım desek daha mı doğru olur acaba?
Medeni ol. Aşkım lan dur. Medeniyetten vazgeçme. Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Unutma.
Ulan bana bak. Senin morfotörüne sıçarım ha. Seni bak yumrukla değil bilgiyle döverim lan. Senin gibi Hanzolar para sahibi olacağına varsın Sıtkı'ya hanım köylü desinler. Zeytinliği kesenin anasını!
Sus, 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 Sıtkı, Sıtkı, Sıtkı. Lütfen.
Çekil. İndir lan. İndirmesem ne olacak? Gel.
Bırakın lan.
Sana bir şey diyeyim mi Şerife? Demişler ki Sıtkı öldü. Kral asıl şimdi geri döndü. yirmi üç kromozom bende. Sıkıntı yok.
Ali, Sen ne diyorsun ya?
Hayatım bak, jandarma gelmeden buradan bir an önce gidelim. Sormazlar mı adama, ulan sizin nüfus kütüğünüz Bakırköy'de, buranın zaptiyesi siz misiniz diye? Şırıngayla lüleden kan alırlar Türkan, kan.
Korkma yavrum, ben arkandayım, buradayım ben.
Tamam karıcığım.
El sallayın hadi, el sallayın.
Bu güzel tabiat bize atalarımızdan miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık.
Bravo! Bravo! Benim arazi dededen kaldıydı. Çocuklar hayırlısı çıktı. Bir boklarını görmedik.
Sen versin. Ver bakayım. Aç bakayım ağzını.
Diş yok diş.
Ya çene var ama car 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 konuşuyorsun. Sende diş var mı?
Var.
İyi, al afiyet olsun. Hop. Ne diyor?
Başkanım herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yoksa bir su ayran ayran bir şeyler getir.
Tabii.
Şeyle birlikte dağıtacağız sonra.
Ee, tabii.
Dolmalarımızla beraber.
Su, su ve ayran, su ve ayran.
Su getir bakayım.
Aa, sen nereden <laughs> çıktın ya? Öyle her kadrajda varsın. Şaka mısın?
Gerçeğin ta kendisiyim. Köyümüzde böyle güzelliklere denk gelemiyoruz da ben de kayıtsız kalmayayım dedim. E biliyorsun, duyarsızlık çağımızın hastalığı.
Laflara bak. Ağzında güzel laf yapıyor. Laf cambazı mısın sen?
Yok, çobanım. Çoban Mehmet derler bana. Koyunlarım da var, okumam yazmam da.
Hı. Ay olaylar Kaliforniya'da geçiyordu. Benim mi haberim yok acaba ya?
Bak diyor kız. Kız bana bak. Kız sen Mehmet'e mi yürüyorsun yoksa?
Ay yürümeyek de ölek bu Keramet abla ya.
Yürü yürü de baban kızmasın sonra. Hayır eğer kızmayacaksa bence yürüme, koş koş.
Ben şairim Mehmet. Yazarım bir şiir, seni aklıma kazırım. Yazarsan bir şiir, sen sadece bahanesin. Kafiyeye gerek yok. Alır başımı giderim.